One place, BlockTube.TV.
Pazar öğleden sonrası. Saatler 15.20'yi gösterirken piyasalarda tempo biraz düşmüş gibi ama hikaye hala ilginç. Kaynağımız Bitcoin sistemine göre Bitcoin'in en büyük kurumsal savunucularından Strategy cephesinde kısa vadeli bir duraksama konuşuluyor. Şirketin son dönemde hızla yaptığı Bitcoin alımlarına bir süre ara verebileceği iddia ediliyor. Sebep olarak da hem fiyatın yüksek seviyelerde seyretmesi hem de bilanço tarafında daha temkinli bir pozisyon alma isteği gösteriliyor. Bu, Bitcoin'den vazgeçiliyor anlamına gelmiyor. Daha çok savunmaya çekilip oyunu izleme hali. Büyük oyuncular bazen alım yapmayarak da piyasaya mesaj verir. Özellikle 90 bin dolar bandında dolaşan Bitcoin fiyatı, kurumsallar için yeniden denge hesaplarının yapıldığı bir alan olabilir. Sence bu tarz duraksamalar piyasayı gerçekten soğutur mu? Yoksa sadece bir sonraki hamle öncesi sessizlik mi? Büyüklerin beklemesi seni de beklemeye iter mi? Şimdi bu sakinliği biraz ritimle bozalım. BlockTube.tv'de dans pistinin ışıkları yeniden yanıyor. Sen frekansta kal.